Selamünaleyküm arkadaşlar, DİKAB Hocam kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Kur'an-ı Kerim lafızlarını işleyeceğiz. İlk olarak istiareden başlayacağız arkadaşlar. İstiare demek bir kelimenin manasını başka bir kelime için kullanmaktır. Örneğin arkadaşlar, konuşmak fiili konuşan canlılara ait, yani mesela insana ait bir özellik. Eğer bu konuşmak fiilini biz bir hayvana veya cansız bir varlığa dayandırırsak bunun adı istiaredir. İstiarenin unsurları nedir? Birincisi müstear, istiarenin lafzı, müstearun leh, kendisi için istiare yapılan unsur, müstearun min, kendisinden yapılan unsur, hakiki anlamı kullanmaya engel olabilen karine, benzetme alakası diye unsurlarını yazdık. Çok da önemli değil açıkçası. Örnek olarak anlayacağımız şu: Duhan suresinde diyor ki gök ve yer onlar için ağlamadı ifadesinde gök ve yer normalde ağlar mı? Ağlamaz. İnsana ait bir özellik. İnsandan gök ve yere istiare yapılmıştır arkadaşlar. İstiarenin manası budur. Bir diğeri mecazı mürsel. Bir karineden dolayı hakiki mananın dışında bir manada kullanılan mecaz çeşididir arkadaşlar. Örneğin kalplerinde olmayan bir şeyi ağızlarıyla söylüyorlar ifadesi. Burada ağız zikredilmiş ama lakin dil kastedilmiştir. Yani çünkü biz ağzımızla söylemeyiz, dil konuşur, dil söyler. Buna mecazı mürsel denilir arkadaşlar. Geçiyoruz. Teşbih. Teşbih direkt hiç açıklama yapmamıza gerek yok. Benzetmek, aralarında ortak bulunan niteliklerden dolayı bir şeyi diğerine benzetmek demektir. Kinaye ne demek peki? Kinaye kelime anlamı olarak gizlemek, örtmek demektir. Hakiki manası kastedilecek bir şekilde hakiki mananın dışında bir anlamda kullanılmaya verilen isimdir kinaye. Örneğin eli açık demek cömertliği ifade ediyor. Kur'an-ı Kerim'de dar ve geniş anlamlı lafızlar var arkadaşlar. Bir has ifadesi var. Has demek yani adı üstünde, hani biz ona has, ona mahsus filan deriz ya. Has demek tek olmak, özel olmak gibi manalara gelir. Has lafızlardan bir tek kişi veya bir tek grup anlaşılır. Am ne demek? Am kapsamak, genel olmak gibi anlamlara gelir. Terim manası olarak bir kullanımda sözlük anlamına uygun bütün fertleri kapsayan lafızlar anlamına geliyor am ifadesi arkadaşlar. Peki mutlak ne demek arkadaşlar? Mutlak şudur: belirli olmayan kişileri ya da kişiyi gösteren, kendisinin herhangi bir sıfatla kayıtlandığına delil bulunmayan lafza mutlak denir. Buna örnek olarak şunu verebiliriz. Kim hasta veya yolculuk halinde bulunursa tutmadığı günler sayısınca başka günler kaza etsin. Bu bir ayet-i kerime.
Bu ayette günlerden sonra, şuradaki günler ifadesinden sonra peş peşe ifadesi gelmemiştir arkadaşlar. Ve orucun peş peşe tutulmasına dair de bir delil mevcut değildir. O halde mutlak anlamıyla amel edilmesi gerekir. Yani burada geçen net anlamıyla amel edilmesi gerekir. Biz bu ifadelere mutlak lafızlar diyoruz. Mukayyet de belirli olmayan kişileri veya kişiyi gösteren, kendisinin herhangi bir sıfatla kayıtlanmış lafza mukayyet denir. Mesela kim köle azat etme imkanı bulamazsa eşine dokunmadan önce 2 ay peş peşe oruç tutmalıdır ifadesi var. Bu 2 ay mutlak değil mukayyettir. Çünkü art arda olmalıdır. Yani peş peşe olmalıdır arkadaşlar. Burada peş peşe ifadesi var. Bundan dolayı bu da mukayyet bir ifade. Kur'an-ı Kerim'de anlamı kapalı lafızlar var bir de. Garip garip ifadesi var. Garip demek terim olarak az kullanıldığı, farklı lehçe ve dillerden alındığı için ancak bir uzman desteğiyle anlaşabilen kapalı lafızlara bizler ne diyoruz? Garip ifadesini kullanıyoruz. Garip demek de sadece uzman desteğiyle anlaşılabilen, az kullanıldığı ve farklı lehçe ve dillerden alındığı için ancak uzman desteğiyle anlaşılabilen kapalı lafızlara denir. Geçiyoruz arkadaşlar Mübhematül Kur'an ifadesine. Mübhematül Kur'an da gizli, kapalı anlamına geliyor. İsimler doğrudan zikredilmeyip zamir, lakap, sıfat, ismi mevsul gibi kapalı bir şekilde ifade edilen lafızlara bizler Mübhematül Kur'an diyoruz. Örnek, Hazreti Ebubekir'in Sıddık olarak nitelendirilmesi buna örnektir arkadaşlar. Mücmel ve mübeyyen var. Bu da arkadaşlar detaylandırılmadan ana hatlarıyla sunulan ve bir açıklama yapılmadıkça kendisinden kastedilen mananın anlaşılamadığı lafızlara mücmel diyoruz. Mübeyyen ise açıklayan, beyan eden, yani kapalı lafızları, ayetleri beyan eden ayetlere mücmel diyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın, sevgiyle kalın.